Merhabalar, Ormanlar Hortum ve Bağlantı Elemanlarına hoş geldiniz. Bugün sizlere Finpower CM30 hortum kesme makinesini tanıtacağız. Finpower CM30 elektrik beslemeli hortum kesme makinamız 1 1/4 R9 kapasitesine kadar hortum kesebilmektedir. Güvenlik amaçlı önünde koruyucu plakası bulunmakta. Hortumun çapına göre gördüğünüz pimleri burada yuvalara yerleştiriyoruz. Kullanımı son derece basittir. Anahtarla makineyi çalıştırdıktan sonra kolu kendimize doğru çekerek hortumun kesilmesini sağlıyoruz. Kesici bıçak sadece kesme pozisyonunda dışarıya çıkmakta. Güvenlik gereği kapalı bir muhafaza içerisinde duruyor. Şimdi makinemizi çalıştırıp örnek bir kesim yapacağız. Anahtardan makineyi çalıştırdık. Gördüğünüz gibi gayet düzgün ve pürüzsüz bir şekilde kesim yapmakta makinemiz.